LPG dönüşümü için en çok tercih edilen markalardan bir tanesi Hyundai kesinlikle ve şu an atölyemizde i20 ve Bayon araçlarımız var. Bunlara hangi kitimizi uyguladık? Projesi nasıl? Ne kadar tasarruf, ne kadar performans katkısı var? Hemen inceleyelim. Lovato'da Ego ve COBD kitlerimizin ikisi de bu araçlarımızda uygun. Ancak daha çok %80-85 diyebiliriz ki COBD modelimizi daha çok tercih ediyor müşterilerimiz. Neden mi? Çünkü sistem arka planda yakıt ayarı yapıyor. Enjektörleri daha kuvvetli. Araçta herhangi bir ekstra yük binmiyor. Karışım hatasına geçmiyor sistem. Projemize bakalım. Projemiz çok güzel bu araçlarda ve i20 olsun, Bayon olsun zaten aynı motor ve parçalarımızda bu araçlarda hepsi aynı yerlerde bağlanmış bir şekilde göreceksiniz. Elektronik kontrol ünitemiz akünün yanında. Regülatörümüz akünün arkasında alt tarafta yer alıyor. Basınç sensörümüz ve nihayetinde enjektörlerimize geliyor gazımız ve her bir silindir için ayrı K enjektörlerimiz her an işlevini sürdürüyor. Bayon'a baktıktan sonra hemen i20 ile devam edelim. Yine COBD montajını yaptık aracımıza. Bayon'un kopyası niteliğinde montaj açısından elektronik kontrol ünitemiz, regülatörümüz, basınç sensörümüz ve enjektörümüz de yine burada yer alıyor. Tank olarak i20'de de Bayon'da da simit tanklar tercih edildi. 46 litreye kadar da montajı mümkün oluyor. Gördüğünüz gibi tam olarak oturuyor. LOVATO COB'de sıralı sistem uyguladığımız bu araçlarda araçlarımız sadece ilk çalışma esnasında benzin kullanıp daha sonraki devirlerde tamamen LPG kullanmaktadır. Dolayısıyla %50 net tasarruf sağlıyoruz. Aynı zamanda COBD'nin arka planda yakıt ayarı yapma olanağı ile performansta da benzin arasında hiçbir fark olmuyor. 20.000 kilometrenin altındaki araçlarınıza 3 yıl, 50.000 kilometre altındaki Hyundai araçlarınızda ise 2 yıl motor garantisi de verebiliyoruz. Şu anda 3500 ve 5500 TL gibi ekstra ücretli olmasına rağmen yazılı bir şekilde LOVATO bunu her koşulda karşılayacak müşteri odaklı poliçe sunuyor size. O zaman ne diyoruz? Tercihimiz kalite ise, performanssa, tasarrufsa hepinizi Lovato'ya bekliyoruz.